Merhaba arkadaşlar. Bugün size 5 dakikada kereviz salatası nasıl yapılır onu tarif edeceğim. 1 adet orta boy kereviz doğranmış, 1 adet elma, 3-4 diş sarımsak. Biz sarımsağı çok sevdiğimiz için 5 diş kullanıyorum. Tuz, yarım bardak ceviz içi kalın bir şekilde, 600 gram da süzme yoğurt. Öncelikle kerevizlerimizi rendeliyoruz. Evet, kerevizlerimizi rendeledik. Şimdi elmamızı rendeliyoruz. Elmayı niçin rendeliyoruz? Kerevizin yoğun tadını alması için rendeliyoruz. Şimdi sarımsaklara geçiyoruz. Evet, sarımsaklarımız da bitti. Şimdi süzme yoğurdu ilave ediyoruz. Süzme yoğurdu kerevizin ebatına göre az ya da çok gramajda değişiklik gösterebilir. Şimdi elimizle yoğuruyoruz. Elmanın iyice karışması gerekiyor içinde. Evet. Şimdi tuzumuzu ilave edelim. Cevizleri de ilave edip iyice karıştıralım. Cevizi çok seviyorsanız cevizi daha fazla koyabilirsiniz. Sevmiyorsanız hiç koymayabilirsiniz. Hiç önemli değil. Tadında bir değişiklik yaratmıyor. Bu şekilde salata olarak veya meze olarak tüketebilirsiniz.